Merhaba gençler. Dörtgen 1 testinden bugün devam edelim. Şimdi tabii genel dörtgen özellikleri var. Bu genel dörtgen özelliklerinde açılarla ilgili olan kısımda şöyle bir özellik size yazmıştık. İşte ardışık iki tane açıortayın oluşturduğu açı diğer iki açının yarısı oluyordu. Bunlar açıortayken. Buradaki açı işte bu A, B, C, D diyelim. Alfa dediğiniz açı D artı C bölü 2 idi. Eğer bunu ardışık değil de karşılıklı iki tane açı ortaydan oluşturduysa ve bu açı da dar açı ise bu sefer bu açı diğer açılar farkının yarısına eşit olur. İşte burası A olsun, burası C olsun. Beta açısı A eksi C bölü 2 diyordunuz. Bu da farkın değeri. Şimdi tabii burada bu ikisi de olmayan bir şey. Baktığınız zaman ne iç açıortayı var ne bir tanesi var. Yani iki tanesi kesişmiyor ama şöyle bir şey yapabilirsiniz. Bu açının açıortayını çizerseniz o zaman şu en son yazdığımız özellik devreye girer. Yani şu açıların farkı 60, yani yarısı 30 olur. Tabi istediği yerde BE'de sonuçta bu toplam 180 olduğu için şu açı 90 derece. Yani buradaki açınız da 60 derece olur. Bu genel dörtgenin direkt açı özelliği toplarsak zaten sonuca ulaşacağız. İşte 110 derece, 120 derece, 230, 300 derece. Demek ki 60'a tamamlayacağınız açılar 30-30 olacak ve bu ikisinin toplamından da dış açı yine 100 derece olacak. Tabii dörtgende de katlama soruları üzerinde durmamız gerekiyor. Burada da katlandığı zaman sonrası şekil ikinci şekil olarak verilmiş. Mesela biz bunları genelde geriye doğru açmayı tercih ediyoruz ya. Bu sefer şurada göstereyim. Katlandığı zaman bu A üssü olarak buraya gelmiş. ABC açısı 60 derece. DCB açısı 80 derece. Şimdi bakın aynı doğru üzerine denk geldiyse o zaman şu ikisi birbirine eşittir. Bu açı 90 derecedir ve buradaki açılar birbirine eşittir. Açıortaydır yani. O zaman şu açıların toplamından buradaki açı da 90 artı alfa olur. Şu açıya da beta yazarsak aslında bir tane yeni bir dörtgen oluşturmuş olduk. Bu dörtgenin de iç açılar toplamından gidebiliriz. Yani 90, 60, 150, 80 daha 230, 230 artı alfa artı beta eşittir 360 dersek alfa artı beta'yı 130 buluruz. Soruda istenilen yere bakarsanız EDC istiyor. Yani alfa artı beta istiyor. Yani 130 deriz. Şuradaki toplamı şu dörtgenden yazdığımı bir daha hatırlatayım.
Gene bir katlama sorusu. Tabii katlandığı zaman hani nereye gittiği de çok önemli. Bakın mesela şu EC uzunluğuyla AE uzunluğu eşit. DC uzunluğuyla da AD uzunluğu eşit. Şimdi katlanmış hali bu. O zaman öncesinde şu açıortay ve şuradaki açılar açıortay olacağı için 65 derece. Benden istediği açı EDA açısı, yani şuradaki alfa açısını istiyor. Şimdi DC de BC'ye dikmiş bu arada. Yani şurası dik. O zaman burası dik. 65, 90, yani 25 derece oldu. Tabii özel üçgenleri çok fazla kullanacağınız, benzerliği alanı çok fazla kullanacağınız genel dörtgen soruları bunlar. Şimdi A ile C'yi birleştirmek de ilk başta akla gelebilir. Ama sanki şu 3 kök 3, 3 kök 3, 120 olunca şuradan çizmek daha mantıklı gibi. Çünkü burası 9 olacak. Bu 9 olunca buradaki açı 30, buradaki açı 60 olacak. Bu sefer şöyle bir dik çizeceksiniz. Yani 90'ın karşısı 12, 30'un karşısı 6, 60'ın karşısı 6 kök 3. O zaman buraya 3 kalıyor. Yani 108 artı 9, 117 yapıyor. 117 galiba 3 kök 13 yapıyor. Şimdi burada çizimle alakalı bir soru var. Şimdi bunu şöyle yapmak lazım. Mesela şöyle göstereyim. Şunlar köşegen. Şimdi buraya A dedim, B, C, D dedim. AC ile BD'nin kesim noktası F'ymiş. Şurası F. Bakın L noktası AF'nin arasında, K noktası da BF'nin arasında. Şurada bir yerde. Biraz dengesiz olacak ama evet, çizimimiz biraz kötü olmuş. Bakalım şimdi olmazsa bir daha çizeriz. Bir de AB kenar üzerinde M, CD kenar üzerinde N noktalarını alacağız.
Şimdi bunları birleştirdiğimizde tabii şurayı biraz daha şurada alsam daha iyi olurmuş. Şöyle, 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 şöyle bir tane dörtgen oluşuyor. Yani çizim çok parlak değil ama hani derdimi anlatabilirim gibi geliyor. Şimdi tabii bunlar L ve M orta nokta olunca her ne kadar gözükmese de şu BC'ye paralel oluyor gençler burası. Yani BC uzunluğu 12 verilmişse şu uzunluk 6 oluyor. AD uzunluğu 4 iken o zaman şu paralel olduğu için burası da AD uzunluğu 14 iken o zaman burası 7 oluyor. Şimdi şuna bakın. Bak bu da aslında buna paralel. Çünkü A, M ile MB, DK ile BK paralel. O zaman bu da 7. Bu sefer de burası buraya paralel. Yani şurası 6 oluyor. Yani topladığınızda normal 23 yapıyor. Pardon. 16, 23, 16, 7, 13, 26 yapıyor. Şimdi A noktasında bulunan C ile E noktasına vardığı süre ile A noktasından B noktasına vardığı süre oranı 1 bölü 3'müş. Tabi yol hesabı yaptığınızda işte buraya x dersek burası o zaman 2x olacak. C noktasında bulunan Gizem sabit bir hızla F'ye gittiğinde vardığı süre ile F'den D'ye vardığı süre yarısı dediği için o zaman burası 2'ye olacak. Aslında bu klasik bir dörtgen benzerlik sorusu olacak. Hani şöyle bir tane paralel çizersem o zaman burası da 2A'ya A olacak. Tabi buraya H diyelim istiyorsanız. Hani 2x'in 3x'e oranı eşit EH'nin AC oranı. Şimdi AC'de ise nerede vermiş mi? 1.8 demiş. O zaman 2 bölü 3 eşit EH bölü 1.8 0.6. O zaman burası 1.2 oldu. Şimdi bu 1'e 2, bu 1'e 2 birleştirirsek bu sefer bu buna paralel olacak. Ve oran 1 bölü 3 olacak. Yani y'nin 3y'ye oranı bu sefer de HF'nin BD'ye oranı, onu da 1,5 vermiş. O zaman bu da gitti 0,5 oldu. Bu 90 ise bu 90 oldu. Bu 90 ise bu 90 oldu. Yani 5, 12, 13'ten o da 1.3 yapacağı için cevap Denizli oldu.
Bunu aslında çok çözdük. Hani hem dik üçgende hem dörtgende ki klasik sorular içerisine girebilecek bir soru aslında. Hani ben biraz yine şöyle çizeyim. Şuradan çizmiş. Şöyle 90 diyor. Böyle 90 diyor. Burası buraya eşit. Burası 40. Burası 60. İşte C dedik, D dedik, A dedik, B dedik, E dedik. Şimdi şunu çizersem ve burada bilinmeyenleri harflendirirsem işte A diyelim, buraya X diyelim, buraya Y diyelim, buraya da Z diyelim. O zaman A kare eşittir 60'ın karesi artı Z kare olur. Y kare eşittir 100'ün karesi artı Z kare olur. Taraf tarafa çıkarttın. Z kareler gitti. O zaman Y kare eksi A kare eşittir 100'ün karesi 60'ın karesi yani 80'in karesi gelir. Şimdi benden istediği şeye bakalım. A'dan D'yi sormuş. Yani X'i istiyor. X kare eşittir. Bu da Y kare eksi A kare olduğuna göre yani 80'in karesini yazdığınızda demek ki X 80 çıkıyor. Şimdi normalde B'den E'ye gittiği süreyle A'dan D'ye gittiği süreyi kıyaslamak istemiş. Tam yarı zamanlı olduğu için yani 80'e 40 olduğu için süre olarak da 1 bölü 2 olacak. Şimdi konveks bir dörtgen. Tabii bunlar dış bükey, iç bükey dediğimiz şeyler. Mesela konveks aynı zamanda dış bükeydi. Hani düz bir şekil aslında. Şöyle bir şekil. Şu. İşte buraya A diyelim. Buraya B, buraya C, buraya D dedik. Şimdi oyun parkının köşegenleri dik kesişiyor. A noktasında Aslı var, B noktasında Başak var, C noktasında Ceyda ve D noktasında Doğa var. Şimdi Aslı ile Başak'ın arası 60, Başak'la Ceyda'nın arası 900, Ceyda ile Doğa'nın arası 700. Burası da tabii istediği uzunluğu bulacağız. Şimdi nereden bulacağız? Yani şuraya x dediğimizde işte x kare artı 900'ün karesi eşit. Burası 600'dü. 600 artı 600'ün karesi artı 700'ün karesi.
Ve bunu normal şeyle çözsek, hani hiç şu sıfırları almasak, yani x kare artı 81 eşittir. Sıfırlar yokmuş gibi 36 artı 49 dedik. Yani burası 85 oldu. O zaman x kare 4'ten x2 çıktı. Demek ki burası da 200'müş. Şimdi neyi istiyor? Doğa Aslı'ya doğru yürüyor doğrusal bir şekilde orta noktaya geliyor. Şunu şu farklı bir renkle gösterelim. Şimdi bu orta noktaya geldi. Şurası orta nokta. Bu noktadan da köşegenlerin kesim noktasına ilerledi. O zaman bu da muhteşem üçten eşit olacak. Yani toplam buradan 100, buradan 100, 200 metre yürümüş olur. Bu soruda şunu gene değiştireyim rengini. Şimdi bakın. Şunu çizerseniz bu 4 bu 8 ise burası 4 kök 5 olacak. Şimdi köşegenler dik kesişiyor. Köşegenler dik kesiştiği zaman karşılıklı kenarların kareleri toplam birbirine eşitti. Hatırlarsanız. Hani 12'nin karesi artı x'in karesi eşit. İşte 4 kök 5'in karesi artı 8 kök 5'in karesi oluyordu. Yani o kural şöyle bir daha bir çizeyim istiyorsanız. Şu şekilde eğer dik ise işte burası A, burası B, burası C, burası D diyelim. A kare artı C kare eşit B kare artı D kareydi. Şimdi bu 144 artı x kare eşittir. Şimdi buradan 16 tane 5, buradan 64 tane 5. Yani 5 parantezinde 80, yani burası 400 oluyor. 144 çıkartırsak 400'den de işte bu 6, 5, 256 yapıyor. Demek ki 16 diyebiliriz cevabı. Şimdi bu üçlü eşit. Yani bu açı alfa, bu açı alfa, bu açı beta, bu açı beta. Şimdi bakın bu 90. Bu ne demek? 2 tane alfa. Kim için yazıyoruz bunu? A, E, C, B dörtgen için yazıyoruz. 2 alfa artı 2 beta artı 90 eşit 360. Yani alfa artı beta eşittir 135. Şimdi bu açı 135 derece. Şimdi bu 135 derece ise ben şunu aşağı alayım azıcık. Yine bir renk karışmasın.
Bu 135 derece ise şuraya dik çizerim. Yani bu 45, bu 45 olur. O zaman bu da 6, bu da 6 olur. Yani bu 6, bu 8, o zaman burası 10 oldu. Bunlar ikizkenarsa buralar 5 kök 2, 5 kök 2. O zaman 5 kök 2, 12 kök 2, yani 13 kök 2 dersiniz. Şimdi 12'yi biraz büyüteyim. Çünkü 12'de kolay bir soru değil. Yani dörtgen de değil, üçgen de bir enteresan bir soru. Şöyle ki hani aslında benzerliğin uygulandığı ama bitişi sürprizli bitiş yani. Şöyle ki şimdi BG4 GD5 ya. Yani şimdi burada alfa 90 beta yazdın, işte alfa 90 beta yazdın. Hani zannetmiyorum ki buradaki benzerliği, hani benzerlikten bir şey çıkacağını medet umup da yapacaklar. Çünkü hiçbir bilinen bir şey yok. Yani buraya da x'ye yazdığında bak şimdi beta'nın karşısında x var. Kimde yazıyoruz benzerliği? Onu da söyleyeyim. BGC ile rastgele yazıyorum. BDC'de yazdım. Yazacağım. Beta'da x varsa beta'da 9 var. Eşittir. Bak şimdi hipotenüste 4 var. Hipotenüste x artı y var. Zaten buradan ne gelecek ki? Şimdi x çarpı x artı y eşittir 36 oldu. Ama işte sürpriz olan da burası. Şurada dik üçgendeki Öklid'i görecek. Yani AB'nin karesi eşit x çarpı x artı y. Değil mi? O zaman şurası ne? 36. Demek ki AB uzunluğu 6 yapıyor. Şimdi ikinci teste geçebilirsiniz gençler.